Nom nom nom.
Oo, kızlar kahvaltı harika görünüyor. Ellerinize sağlık.
Nasıl ya?
Sen hazırlamadın mı?
Yo, siz hazırlamadınız mı?
Yo. Selamun aleyküm.
Yok artık.
Şaka yapıyorsun.
O ben. Kızım ellerine sağlık. Vallahi şaşırttın beni.
Şaşırttın mı? Kahvaltı da süper görünüyor vallahi.
Selamun aleyküm, günaydın.
Demek sendin ha?
Benim tabii hayatım, başka kim olacak yani? <laughs>
Ay nereden bileyim hayatım yani senin böyle kahvaltı hazırlama gibi bir adetin yok, şaşırttın.
Kahvaltı mı? Ben mi?
Nasıl yani? Kızlar hazırlamadı, ben hazırlamadım. Sen hazırlamadın. Peki bu kahvaltıyı kim hazırladı?
Canlarım, canlarım uyanmış da kahvaltıya bile oturmuşlar. Ama durun, ben size çıtır çıtır taze ekmek getirdim. Şimdi bunları keseceğim, bekleyin. Aslanım, aslan kralım, aslan kralım benim, güzel oğlum benim. Bakmıyorsun hiç bunlara. Hangi gazeteyi okuduğunu bilmediğim için hepsinden birer tane kaptım getirdim sana. İyi ettim, iyi ettim oğlum. O güzel oğlum, o güzel oğlum, güzel oğlum. Bakın çocuklar, bu ben ilkokuldayken. <laughs> Nasıl? <laughs> Ne kadar farklı değil mi? Aa, bu da lisedeyken. Aa, o yıl sömestr tatilinde Uludağ'a gitmiştik. Evet. Aynı senenin yazında da Fransa'ya gittik.
Oo.
Eyfel'in altında da resimlerim vardı. Aa, bakın işte burada. Güzel değil mi?
Evet evet çok güzel.
Evet. Ah! Bak <laughs> bu da ben bale yaparken.
Aa.
<laughs> Ne kadar küçükmüşüm. <laughs>
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bütün fotoğraflarınızda neden yalnızsınız?
Ah sen çok ayıp kızım.
Yok canım, hiç de ayıp değil. Doğru söylüyorsun çocuğum, hep yalnızdım. Çocukluğum yalnız geçti, gençliğim yalnız geçti. Ondan sonra evlenemedim. Flörtüm olmadı, sevgilim olmadı. Yani ben hayatta yapayalnızım.
Çok üzüldüm gerçekten.
Üzülmeyin ama, hiç üzülmeyin. Çünkü o günler artık çok gerilerde kaldı. Şimdi çok mutluyum. Neden? Çünkü sizler varsınız.
İyi, evet evet biz varız Devriye teyzeciğim.
<laughs> Aa, canlarım benim, canlarım.
<laughs>
Kızım, rica etsem bana anne der misin?
Anne mi?
Anne, anneciğim de olur.
Pardon?
Sen de anneanne diyeceksin tabii o zaman. <laughs> Ne güzel olur.
Ne oluyoruz ya?
Canım oğlum. <laughs>
Anne!
Yavrum, sen de benim saçımı okşamak ister misin? Canlarım benim, canlarım. Gel, gel, gelin, kaçmayın benden canlarım.
Ay.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.